Evet değerli öğretmenlerim, iki bin yirmi bir yılında sorulmuş bir diğer psikomotor gelişim sorusunda motor gelişimi etkileyen faktörlerin açıklandığı Newell sınırlılıklar modeline göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi seçeneği, seçenekleri okumadan önce ben size güzel bir şema oluşturayım. Newell'ın sınırlılıklar modelinin temel mantığı aslında şudur arkadaşlar. Birey, çevre ve görev etkileşimi esastır. Bakın birey, çevre ve görev etkileşimi esastır. Ve bu sınırlılıklar hem hareketin yapılmasını sağlar hem de yapılmasını kısıtlar, yani engeller. Yani sınırlılıklar deyince sadece olumsuz anlamda düşünmeyeceğiz. Mesela ışık bir sınırlılıktır hocam. E, ışığın fazla olması evet hareketin yapılmasını engeller, ancak ortamda ışığın olması hareketin yapılmasını da sağlar. Dolayısıyla sınırlılığı yalnızca olumsuz anlamda düşünmemek gerekir. Ve birey, çevre, görev etkileşimi esastır. Özellikle bireysel sınırlayıcılar yapısal ve fonksiyonel olmak üzere iki başlık altında incelenebilir. Yapısal ne demek, fonksiyonel ne demek? Arkadaşlar yapısal demek bireyin yapısıyla ilgili, yani bireyin boyu, bireyin kilosu, bireyin yaşı, bireyin cinsiyeti, bireyin fiziksel uygunluk düzeyiyle alakalı sınırlılıklardır. Fonksiyonel ise daha çok bilişseldir hocam. Mesela algı, dikkat, zeka, motivasyon gibi daha çok bilişsel e, uyaranlardır. Yani yapısal ve fonksiyonel hangi sınırlılık içerisindeymiş? Bireysel sınırlayıcılar içerisindeymiş. Çevresel sınırlayıcılar ise yine iki ayrı başlık altında incelenebilir. Fiziki çevre ve sosyokültürel çevre. Fiziki ve sosyokültürel. Fiziki çevreden kastımız ne hocalarım? Fiziki çevreden kastımız şu: ortamın ısısı, ışık, nem, basınç, rüzgar, rakım gibi faktörler. Sosyokültürel ise adetler, gelenekler, görenekler, örfler, baskılar, tutumlar gibi faktörlerdir. Görevsel sınırlayıcılar ise görevin amacı, görevin kuralları veya görevde kullanılan ekipmanlar ile ilgilidir. Dolayısıyla değerli öğretmenlerim, birey çevre görev etkileşimi içerisinde bir hareket gerçekleşiyor. Bireysel sınırlayıcılar yapısal ve fonksiyonel olarak ikiye ayrılmaktadır. Yapısal bireyin boyu, kilosu, ağırlığı, bireyin fiziksel uygunluk düzeyi, bireyin yaşı, cinsiyeti gibi faktörler. Fonksiyonel ise zeka, algı, motivasyon, dikkat gibi faktörlerdir. Bunlar bireysel sınırlayıcılar arasındadır. Çevresel sınırlayıcılar ise fiziki ve sosyokültürel olarak iki ikiye ayrılmaktadır. Fiziki sınırlayıcılar nem, ısı, ışık, basınç gibi faktörler. Sosyokültürel sınırlayıcılar ise adetler, gelenekler, görenekler, örfler gibi faktörler. Ve görev sınırlayıcılar ise sınırlayıcıları ise E, herhangi bir hareketin becerinin beceride amacımız, beceride harekette kurallar ve beceriyi hareketi sergilerken ekipmanlar diye üç başlık altında incelenebilir. Hemen soruya dönelim. Soruda bize hangisi doğrudur diyor. Çevresel sınırlayıcılar yapısal fonksiyonel olmak üzere iki gruba ayrılır. Bu bilgi yanlıştır değerli öğretmenlerim. Çünkü yapısal ve fonksiyonel olmak üzere ikiye ayrılan sınırlayıcılar çevresel değil, bireysel ya da birey sınırlayıcıları. Bu yüzden Adana'yı eledik. Sınırlayıcılar sadece hareketi engelleyen ve sınırlayan anlamına gelir. Hayır hocam, çözümün başında şunu söylemiştim. Demiştim ki hem hareketi yapılmasını sağlar hem de hareketi engelleyen faktörlerdir. Harekete ait genel amaçlar, kurallar görev sınırlılıklarını oluşturur. Evet hocam, amaç, kural ve ekipman görev sınırlılıklarını oluşturmaktadır. Bireysel sınırlayıcılar sosyokültürel sınırlayıcılar olarak açıklanır. Sosyokültürel sınırlayıcılar bireyde miydi hocam, çevrede miydi? Tabii ki çevredeydi. Bundan dolayı Denizli seçeneği de yanlıştır. Motivasyon ve dikkat yapısal sınırlayıcılar olarak tanımlanır. Yapısal değildir değerli öğretmenlerim. Hatırlayınız nedir? Fonksiyonel sınırlayıcılar olarak motivasyon, dikkat, algı, zeka kullanılabilir, sınır, e, sınıflanabilir. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan seçeneğidir.